38. Bab, babun izâ lem yutimmer rükû'a. Rükûyu tam yapmayan kimsenin durumu. Eğiliyor, eğilip kalkmasıyla beraber oluyor. Böyle bir kimsenin namazı ne şekildedir? 60. hadisi naklediyor. Müellifimiz İmam Buhari. Kâlel İmamul Buhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Allah Celle Celaluhu İmam Buhari'ye rahmet eylesin. Bizlere de onunla beraber rahmetini dünya ve ahirette ihsan eylesin. Haddetena Hafs ibn Umar. Kâle haddetena Şu'be an Süleymane kâle semi'tu Zeyd ibn Vehbin kâl. Zeyd bin Vehbi işittim şöyle diyordu. Ra'a Huzeyfetu raculen la yutimmur rükû'a ve sucud. Huzeyfetü ibnül Yaman, sahabe-i kiramın değerli şahsiyetlerinden, değerli gençlerinden, Hazreti Ömer'in kendisine imrendiği gençlerden biri. Rükû ve secdeyi tam manasıyla yapmayan bir şahsı gördü. Kale ma salleyte, sen namaz kılmadın dedi. Velev mutte mutte ala gayril fıtra elleti fatarallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem aleyha. Muhammed Mustafa'yı Allah'ın üzerinde yarattığı o fıtrat çizgisi üzerine ölmüş olmazsın. Bu haliyle öldüğün zaman. Sen namaz kılmış olmadın. Bu halinle vefat edersen Allah'ın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i üzerinde gönderdiği o düzgün, o istikamet, o fıtrat çizgisinden sapmış olarak ölürsün. Yani bu hareketin sünnet-i seniyyeye muhalif bir harekettir. Rükûya varıyor, tam kalkmadan secdeye varıyor. Öyle bir namaz kılıyor ki yani bir dakika içerisinde bir bakıyorsunuz 4 rekatlık namaz bitmiş. Süratle, hızlı bir şekilde arkasından biri koşturuyor gibi kılınan namazlar makbul namazlar değil. İslam itina, ihtimam, itidal, her şeyin ölçülü, her şeyin dengeli ve her şeyin sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine uygun olmasını emrediyor. Namaz kılmış olmadın. Namaz kılmadın. Bu namaz değil. Rükû ve secdede Hassas, titiz olmayanların namazı makbul bir namaz değil. Eğer bu şeklinde devam edersen, böyle vefat edecek olursan, fıtrat dışı, düzgün o istikamet çizgisini aşmış, tecavüz etmiş olursun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yarattığı o istikamet, o itidal, o orta yol çizgisini şaşırmış olursun demişti Hüzeyfe İbnül Yaman radıyallahu anh. Sahabe-i kiram yanlışlıklara anında müdahale eden insanlardı. Batıl karşısında susmayan kişilerdi. Haksızlık karşısında susmayan insanlardı. Hem zalimin hem mazlumun yanındaydılar. Zalimin zulmünü engellemeye, mazluma da yardımcı olmaya gayret ediyorlardı. Onlar sahabeydiler. Allah Resulü'nün dostları, yakınları, onunla beraber olma şerefine nail olan insanlar. Kur'an-ı Kerim'de وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ ifadesiyle onunla birlikte olanlar diye tebcil edilen insanlar. Yüzlerinde secde eseri belirli olan insanlar. Radiyallahu anhum ecmaîn.